Karşımda da en nefret ettiğim şampiyonlardan bir tanesi Renekton tutuştur var.
You cannot feel this energy, energy.
Kha'Zix'i de keserim bu arada. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün tekrardan on dokuz sıfır sıfırda sizlerleyiz. Her gün tekrardan on dokuz sıfır sıfırda sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Bugün tapta sevilen şampiyonlardan bir tanesi Riven oynayacağım. Bu videoya özel en az beş yüz like istiyorum. bin gelmiyor çünkü. beş yüz atalım. Hemen sonra da matchup'a geçelim arkadaşlar. Like'larınızı bekliyorum. Ben tutuştura girdim. Girdiğim ünitleri de ekranda görüyorsunuz ama Renekton da tutuştura girmiş. O yüzden biraz sıkıntı olacak. Yani bir, bayağı bir zor bir matchup oynayacağız. Ama matchup'ı kazanıp e, oyunu taşıyacağım. E, bu arada jungle'da da doğumuz Utku var. Utkucuğum hoş geldin sen de.
Hoş buldum, selamlar.
Utku'ya da selam verdiğimize göre hemen gameplay'e geçelim. Şimdi Renekton geldi. Ee, karşı jungle bot'tan başladı. Onu biliyoruz, Kha'Zix ilk buraya gelebilir. Ya şimdi Renekton'la bir level fight atmak mantıklı ama bu skill'i kullanırsa mantıklı, evet. Ben neden böyle girdim? İkinci normalde mavi giriyordum hani bekleme süresi için ama karşımızda yenildiğimiz matchup'lar olunca böyle giriyorsunuz. Şimdi Q atarsa Renekton bana gelip ağır kaybederiz matchup'ı. O yüzden potu da bastım. Adam Q'sunu kullanırsa direkt gireceğim. Onu söyleyeyim. Q'yu kullanmıyor gibi şu an. Onda da ignite olmasa rahat bir şekilde keserim ama şu an zaten öne geçtim bayağı. Bir tane daha vurdum, güzel. Şimdi erken iki olursam rahat bir şekilde engage atarsam kesebileceğimi düşünüyorum. Tamam, o da öldü, o da öldü, o da öldü. Ölsün, can almasın. Evet arkadaşlar, ben öldürüp ölmek istedim ama bu gerçekten mantıksız bir hareketti. Niye yaptım bilmiyorum ama neyse, sıkıntı yok. Arada böyle kötü oynayabiliyoruz. Sorun yok. Şimdi düzelteceğiz. Geriden nasıl oynanır onu göstermek için öldüm. Falan dermişiz. Geçelim. Böyle arada gaza geldiğim oluyor. Bu arada hesap Gold iki, yani Gold birler, platlar, mulatlar gelmiş olabilir. Utku'ya da baitleyebiliriz ama Kha'Zix de burada olacak ya. iki ve ikiyi kaybedebiliriz. Renekton'a uğrayabilirsin kanka. Flash'ı yok. Tamam, ben yine fight atıyorum. Yine fight kazanıyorum kanka. Geliyorsan. Ha, gelmiyor musun?
Ee, gelmiyorum yok.
Ben geliyorsun diye girdim de.
Kha'Zix'te info yok ya. Riske atamam.
Ya benim bendeydi ya lane, o şey yapmazdı. Neyse, sorun yok. Ben buraya ward attım. Bana giremez. Tamam, kuleden de beat yedi, bu bizim için iyi ama kırmızı yükken biliyorsunuz Renekton'a fazla bulaşamayacağız. Renekton da biliyorsunuz nerf yedi. Nerf'ünden sonra W'su artık eskisi kadar stun atmıyor. Şöyle girdik çıktık, bir de bak Q'yu bak. Takası gördüğünüz gibi çok nadir oynuyorum. Hani vur çık vur çık oynuyorum takası. Birazdan tutuşturum gelince kesmek için böyle oynuyorum. Şimdi ward atmaya mı çıkıyor, ne yapıyor bilmiyorum ama geri çıktı. Tamam, Renekton on yedi farm, biz yirmi farmız, gayet iyiyiz. Bir de wave'ler bizim üzerimizde, yani biz daha fazla farm alacağız. Bu pathing ona doğru gidecek yavaş yavaş böyle slow push'ta. Gittiği an jungle'ımız buradaysa adamı kesebiliriz yani. Çünkü wave birikecek.
Top rotasyonundayım.
Tamam, sana sana tank, sen tanklarsa keseriz. Dive. Ayarlıyorum ben o zaman. Bakın dive setup'ı budur arkadaşlar.
Ayarla.
Yavaş yavaş ayarlıyorsunuz. Ee, sen dediğinde kule altına ittirmiş olacağım.
Gromp'u da kesip çarpım var zaten.
Tamam. Ya ben altıda olursam burada ya altı olacağım ya da böyle altıya çok az kalacak kanka. Ward atmış olabilir ama yine de gel dive zaten. Nereye gidebilir ki?
Geldim.
Tamam, ben itiyorum o zaman. Arkadaşlar bakın setup'ım güzel, ben de altıyım, ben de altıyım. Direkt gireceğiz. Sen tankla kanka, W ile flash'ın da var, çıkarsın. Direkt gir tankla.
Bekle, şu minyonla içeri girsin. Onlar içeri girmemesi biraz sıkıntı olmuş olabilir.
Evet. Arkadan dolanacağım.
Tamam Doğan, W'un kaç saniye? altı olmasın o.
on iki.
Gir o zaman, gir, yapacak bir şey yok. Flash'ın da var. Ben Ignite atacağım. Tamam, gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt kestik. Yani bu adam burada şu an oyunu kaybetti. Yani yapmanız gereken bu. Setup'ı yaptığınız zaman, jungle'ınız geldiği zaman direkt kesiyorsunuz. Zaten gördüğünüz üzere jungle'ınızda flash'ı varsa koordine bir şekilde adamın oyununu bitirebiliyorsunuz. Hani öyle de bir kez öldük, hata yaptık. Yani kestiğim yerde öldüm aslında.
L B.
Geldi mi? Beni kesebilir mi? Bakayım altı mı? Şimdi bize takas girebilir. O altı level, biz ultimiz yok. yedi level'ız ama. Tamam, bize böyle yaptı. Sorun yok. Aa, Kha'Zix'i pusuyormuş. Tamam, ben flashladım. Onda daha W bir daha gelmedi. O Kha'Zix de flash attı. Güzel. Kanka iki flash attılar. Ölmedim ama ayakta da çok fazla değilim yani. Ha, iki flash atmamışlar. Bu flash'ı yeni attı.
Yani
Neyse, olur kanka böyle. Kha'Zix'in orada olduğunu biliyordum da. Ah be, benim hatam ya. Be bilmeliydim bunu.
ulti attı mı?
Sıkıntı yok. Ulti attı, ultisi yok. Öldürürsün kanka.
O zaman öldü.
Tamam, nice. Flash'ı da yok. Lane'i dondurabilirsen çok güzel.
Vallahi.
Tamam, öyle bırak istersen. Tamam, ben sekiz level'ım, Renekton yedi level. Bakın yani hiçbir şey fark etmiyor. Ölmemiz bir şey değiştirmez. Güzel bir şekilde lane'i dondurursanız, lane'i güzel kontrol ederseniz derken bizim bot lane yine öldü ama sürekli ölürlerse biraz kötü haberler alabiliriz ama önemli değil. Deniyoruz ama gelmiyor. Şöyle bir vuralım. Tamam, C C'si hemen geçecek zaten. Ama kesemem yine dediğim gibi çünkü adamın birazdan ultisi gelecek. Ultisi gelirse kesemeyiz. Tamam, şimdi baitlemem lazım. Evet. Öldük. Sağ olsunlar. Çok güçlü bir Renekton'a karşı ultisi geldi ve bizi kesti. E'yi de yanlış attım. E'yi de yanlış attığım için öldüm. Renekton da burada dondurmaya çalışıyor ama yani tutuşturuyor şu an. Şöyle bakın, gidişine de vurdum. Atlarsa ultim geldiği zaman keser. Kanka dive dive. Ya benim bir de Ignite'ım, ultim, damage'im de var. Senin ultin var mı? Ha, senin ultin olsa.
Benim ultim ve flash'ım yok, o yüzden şey oynayacağım. Güvenli oynayacağım.
Tamam. Tamam, çok rahat bir şekilde tek attık. Gördüğünüz gibi dive setuplayabilirsiniz. Yani Renekton'a zaten Kha'Zix'ten aldığı kill'lerle bizi kesmişti. Ya bu böyle durumlarda Renekton'un orada o canla durmaması gerekiyor. Yani ward'u yok, bir şey yok, o canla duruyor. Yani yedi iki bir Tristana'ya karşı oynayacağız. yedi iki oldu. Sorun değil. L B şimdi bana combo dener mi? Bana beni kesme ihtimali yok diyebilirim. O kadar diyeyim yani L B çünkü çok... Aa, ne yapıyor? Geri dönecek. Evet, biliyorum. Hemen L B'yi gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde kestik. Hani yer değiştirse. Benim için iyi oldu L B'nin gelmesi. Rahat bir şekilde kesiyoruz. Sadece ulti bile kullanmadım. Ignite attım. Renekton şimdi diyordur nasıl öldün o adama. Bizim için bayağı iyi. Şimdi buradan da kuleyi alalım. Kha'Zix burada. Kha'Zix'i de keserim bu arada. Ultim daha gelmedi. Ultim gelse çok daha rahat olur. Hop, onu da kestik. Gördüğünüz gibi hani Riven benzemez hiçbir şeye. Direkt kesti ve oyunun ilk kulesini de aldık. Ya bir fırsatta böyle adamları ipe dizebiliyor. Tamam, burayı aldık. Şimdi Karabalta'ya gidiyorum. Karabalta dediğim gibi önemli. Karşıda Renekton olmasa Renekton'un zırhını ancak Karabalta'yla kırabiliriz. Bizim bot lane yine öldü. sekiz iki bir Tristana izleyeceğiz. Yani hayvan gibi bir güçlü Tristana izleyeceğiz, onu söyleyeyim size. Şimdi Renekton benimle bir ve bir atarsa hayatının hatasını yapabilir. O da kan içen bitirmiş ama yani şu an güçlü bir Riven'ım. Öyle ilk başta V C attığı Riven değilim ben. Şöyle Renekton'a da bir vuracağım gelirse ama gelmiyor.
Korkak oynamaya devam ediyor yani. O kadar önde Renekton olsam ben korkak oynamazdım şahsen ama o böyle oynamayı tercih ediyor. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bir de E attık. Tamam, o da bir Kaniçan almak isteyecektir. O yüzden geliyor. Ben Kaniçan'dan can aldım. O ben almadım diyor şimdi. Bir de bende red var. Red varken takası kazanamaz. Hemen şöyle de can aldık. O da aldı ama dediğim gibi takasları artık kazanması imkansıza yakın. Şimdi bana biri geliyor olabilir. O yüzden ben geri çıkacağım. Şundan da bir expo alalım. Tristana midde bu arada. Mid'e gitmişler. Ben, mid'e gelirsen ama Fizz öldürdü mü?
Hmm, ben de oraya gidiyorum da Fizz kesti lan.
Aa helal lan. Fizz güzel oynadı.
Oha çok iyi oynadı bu arada.
Geliyorum ben bu L B'yi de keserim bu arada. Bize Kha'Zix falan giriyor. Ha, L B burada. L B'yi yakalayacağım.
Oynadık oraya.
Ha, bunlar bana girmiş. Tamam, L B ölmedi ama bunlar öldü. Tamam güzel. Tamam, bu da öldü. Ben buna da beni kesemezler. Ben kayıtlayacağım kanka. E'm var ama E'mi bekletiyorum. Flashladım mecbur. Ben kötü oynadım biraz, ölmeyeceğim. Şöyle hop hop.
Ah cana bak.
Ah lan. Öldürmek için oynamıştım. Çok da güzel oynamıştım ya. Ha? Tamam öldü o da. <laughs> Ne yapıyor anlamadım. L B gaza geldi baya. Tamam güzel. Güzel güzel. Burayı da güzel oynadık. Şöyle çıkalım hemen. Yani bu dakikadan sonra biraz tekleme olayımız başlayacak. Karabaltam da bittiğine göre daha da rahatız. Girecek misin Tristan'a? Oo kanka direkt tek yedi adam ha. Sen de baya, sen de aslında böyle Lich Bane de yok. Aha ben, bana giriyor Kha'Zix. Kanka burada. Tamam. Güzel oynadım. O da Fizz'de şey gönderdi.
Aha.
Hop zınk. Tamam o da öldü. Güzel.
Yes.
Güzel kontrollü oynadık. Geride olduğumuz maçı birden çevirdik. Bakın farkındaysanız sadece yaptığımız doğru kararlarla maçı kazandık. Hani burada ekstra bir oyun sergilemedik. Genelde de maçlar böyle kazanılıyor zaten. Blue'yu da aldık biliyorsunuz. Riven için bekleme süresi çok önemli ve bende zaten çok fazla var. Çünkü itemler karabalta veriyor. Kan içerimiz var. Tüm itemler Riven'ın bekleme süresi içeriyor. Çünkü zaten çarın her şeyi bu. Gireceğiz mi? Ben arkadan pozisyonum var ama.
Flash'ım yok ama gireceğim gibi ama.
Tamam o bana doğru geliyor. Tamam öldü o. Ben buraya devam ediyorum. Karabaltam var, hiçbir şey yapamaz. O da öldü. Tamam devam. Tamam aldım ben onu. Allah Zyra aldım. Oğlum ben, bana kill kalmasın diye uğraşıyorlarsa gerçekten güzel yapıyorlar.
Hani
Bir kedi gördüm sanki. Sen oradan kovala o. Hop tık. Tamam o öldü sana. Buraya Tristana falan atlayacak bize, onu söyleyeyim de. Kha'Zix base attı bak.
<laughs> Onu yakalayamayız ki.
Bir daha söyle kardeşim. Aa çal.
Pardon.
Ayıp. Ben o kadar uğraştım onun için ya. Dur bakayım.
Çok kötüydü ya.
Kanka arkada Renekton'u var.
Ben çıkarım çıkarım.
Tamam ben geleceğim. Keserdik ya waitlesem biraz daha.
üç bin gold'um var ya. Parayı harcamam lazım.
Bizim takım yine ölmüş mü? Evet, Caitlyn'imiz yine ölmüş.
Evet, bura biraz sıkıntı olabilir benim için. Ama hemen tek yemeyeceğimi düşünüyorum. Hop tak ikide iki attırdık. Ya yine ben kanka, yine ben alamadım. Ne güzel oynadım ben.
Ee, buraya gelsene. Hiçbir şeyler yok.
Gelemem, canım az. Allah sana çullanma operasyonu.
Öldüm. Ölmedim.
Tamam, bana yardım var mı peki Utku?
Bizimkiler geldi.
Tamam. Bak herkes lastik bekliyor. Allah Allah. Neyse kestik bunu da, tamam. Ya bana artık zaten girmiyorlar. Kesebilecek güçlü olmadığı biliyor. Koçu, kaçıyorlar Renekton falan da. Güzel, benim için güzel durumdayız. Benim ultim olsa girelim de rahat. Arkadaş geldi. Onu kestiler.
Ben ejder'e başladım.
Bura bizim için biraz kumar gibi ya. Çok iyi bir yer değil yani. Renekton da ulti açtı. Tamam, ultim geldiği gibi girdim. Tamam. Şöyle şurayı da kestim. Burayı da keseceğim.
Oy.
Oğlum yanlış Riven'la karşı oynuyorlar. Geliyorum.
Yaman bu kadar.
Tamam dönsün lan. Lan bırak da dönseydi iş gelmeyecekti. <laughs> Kanka yanlış Riven'a karşı oynuyor.
<laughs> Dönmeyecekti ki.
Ya başta bir hata yaptık. O da adamın hani nasıl oynadığını bilmiyordum. Bence gayet iyi oynadı lane'i ama ya o kadar öndeyken sadece biraz geri kalması bence onu bitirdi. Seni biraz oynattılar gibi sanki ya.
Ultim çalışmadı ya.
Kanka ben biraz böyle deli gibi giriyorum.
Bir tık çiftlendiler. Teklerim bunu. Oha.
Tamam ben burayı tekledim zaten. Oğlum beni atmasalar. Bir atmasalar hepsi ölmüş daha.
Lan nereye döndüm?
Tamam güzel, onu da kes. Beni bir atmasalar hepsini öldürmüştüm orada ya. Kanka elli altın alacak mıyım? Hop ne yapıyor bu? Ah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçı da çok güzel bir şekilde bitirdik. Videoyu beğendiyseniz, kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm açık videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz, kendinize iyi bakın. Bay bay. Yarın on dokuz sıfır sıfırda bekliyorum hepinizi.